Dört delikli bir düğmeyi şak diye öne sürmek.
Seni çalıştıracak herifin alnını karışlarım ben. Kesme! Başlarım parmak kadarından.
Mehmet Akan, Türk televizyon tarihinin en önemli yapımlarından Bizimkiler dizisinde canlandırdığı emekli bando astsubayı, ihtiraslı apartman yöneticisi Sabri Bey karakteriyle bütün ülkece tanıdık onu. Bazen gıcık olduk, bazen sevdik ama ne olursa olsun o bize hep doksanların saflığını, sadeliğini ve bozulmamış eski günlerini hatırlatır.
Ah hayatta olsaydınız da çektiklerimi görseydiniz şu iki cadının elinden.
Türk tiyatro ve sinema dünyasının önemli isimlerinden biri olan Mehmet Akan, beş Aralık bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Urfa Birecik'te dünyaya açtı gözlerini. Ortaokulu memleketinde tamamlayan Mehmet Akan, lise eğitimine Haydarpaşa Lisesi'nde devam etti. Üniversite yıllarındaysa İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde eğitim aldı ve bu alandaki eğitimini son sınıfa kadar sürdürdü. Genco Erkal, Arif Erkin, Ergun Köknar gibi isimlerin yer aldığı genç oyunculara katılmak ister ama olumsuz yanıt alır. Sonrasında ısrarı ve çabası sayesinde bin dokuz yüz altmışta gruba kabul edilir. Burası bir okul gibidir ve genç oyuncu olmak isteyen bir kişi uzun bir eğitim sürecinden geçmek zorundadır. Amatörlük, birlikte üretme, ortakçılıksa genç oyuncuların vazgeçilmez ilkeleridir. Grubun avantgarddan halk tiyatrosuna uzanan bir çizgisi vardır. Akan burada Tavtati Kütüpati, Çürük Elma, Kervan gibi oyunlarda oynar. Bireysel ilk üretimi olan Çiçekler Kiraz Açıyor, Aykırı Dal Üstüne de yine bu tiyatroda sahnelenir. bin dokuz yüz altmış ikide Akçagüller'le Karagülmez adlı oyunları bu toplulukta sahneledi. Ayrıca bu dönemde yazarlık alanındaki yeteneğini de ortaya koydu. Mehmet Akan sanat yolculuğuna sadece tiyatroyla sınırlı kalmadı. Türk devrim ocaklarında halk dansları üzerine çalışmalar yaparak folklor alanında da kendini geliştirdi. Aynı zamanda bale eğitimini Madame Helenar'dan alarak sanattaki çeşitliliğini arttırdı. Üstün yetenekleri, çok yönlü sanat anlayışı ve kültürlü kişiliğiyle Mehmet Akan Türk tiyatro ve sinemasına katkı sağlayan önemli bir sanatçı olmanın ilk adımlarını burada atmıştır. Mehmet Akan sanat kariyerine bin dokuz yüz altmış iki yılında Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu'nda profesyonel oyunculukla adım attı. Burada başladığı profesyonel oyunculuk kariyeri aynı topluluk içinde yönetmenlikle taçlanarak geniş bir yelpazede kendini gösterdi. İlk yönetmenlik deneyimini Haldun Taner'in ünlü eseri Zilli Zarife ile yaşayan Akan bu oyunla tiyatro sahnesindeki yeteneklerini yönetmenlikle birleştirme fırsatı buldu. Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu'nda geçirdiği dört yıl boyunca Akan birbirinden farklı temalara sahip oyunlarda yer alarak sahne deneyimini geliştirdi.
Aklın Oyunu, Otello, Midas'ın Kulakları, Ferhat ile Şirin, Keşanlı Ali Destanı gibi oyunlarda başarıyla rol aldı. Bu süreçte hem klasik hem de çağdaş eserlerdeki performansı sanatseverlerin takdirini kazandı. Akan sanat kariyerindeki yolculuğuna Ulvi Uras Tiyatrosu'nda devam etmiş ve burada hem oyunculuk hem de yazarlık alanında önemli adımlar atmıştır. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yazıp sahneye koyduğu Hamhum Şarolop oyunu kendi yeteneklerini yazıya dökme ve sahneleme konusundaki başarısını sergiledi. Akan bin dokuz yüz altmış dokuz yılından itibaren Dostlar Tiyatrosu'nun kuruluş sürecine katıldı ve bu tiyatroda çeşitli görevlerde bulundu. Oyunculuk, yönetmenlik ve koreograflık gibi farklı alanlarda kendini gösterdi. Dostlar Tiyatrosu'nda Abdülcanbaz, Düşmanlar, Gün Dönerken, Rosenbergler Ölmemeli, Şili'de Av, Yaz gibi oyunlarda sanatına olan derin bağlılığını ve yaratıcılığını seyircilerle buluştu.
Şamaroğlan'ın adına sinek diye bir baş lazım mı değil mi? Lazım!
Mehmet Akan tiyatro alanındaki başarılarına ek olarak Hasat adlı topluluğu kurarak halk danslarını modern bir bakış açısıyla harmanlayarak çağdaş bir dans akımının oluşturulmasına katkıda bulunmuştur.
Halimle yatarsın aman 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 aman.
Hasat bünyesinde çalışırken tanıştığı dansçı Alev Akçın'la hayatını birleştirmiş ve bin dokuz yüz seksen bir yılında Saliha Şirvan adında bir kızları dünyaya gelmiştir. Sanat kariyerinin yanı sıra Mehmet Akan bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Çekoslovakya'da Keşanlı Ali Destanı adlı eserin koreografisini gerçekleştirmiş, dans dünyasında da iz bırakmıştır. Bu dönemde sanat anlayışını ve yeteneklerini farklı disiplinlerle bir araya getirerek kültürel bir köprü oluşturmuştur. Mehmet Akan'ın yazdığı önemli oyunlardan biri olan Hikayeyi Mahmut Bedrettin, başta Ankara Sanat Tiyatrosu olmak üzere İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda sahnelenmiştir. Bu oyun Ulvi Uraz, Ankara Sanatlar Derneği tarafından en iyi yönetmen ödülüne, İsmet Küntay tarafındansa en iyi yazar ödülüne layık görülmüştür. Akan, geleneksel Türk tiyatrosunun özgün özelliklerini günümüz tiyatrosunda kullanma çabalarıyla dikkat çekmiş ve bu alandaki önemli çalışmalarına imza atmıştır. Mehmet Akan sadece tiyatrolarda değil, aynı zamanda Yeşilçam'ın önemli yapımlarında da etkileyici bir oyunculuk sergilemiştir. bin dokuz yüz seksen altı yılında Teyzem, Asiye Nasıl Kurtulur, Ah Belinda gibi dikkat çeken filmlerde kendine özgü performansıyla izleyicinin karşısına çıkmıştır.
Kızın gönlü varsa evlenirsiniz. Eğer yoksa evimde böyle rezillik istemem.
Bir sonraki yıl Atıf Yılmaz'ın yönetmenliğini üstlendiği Kadının Adı Yok ve Yusuf Kurçenli'nin imza attığı Gramofon Avrat gibi yapımlarda önemli roller üstlenmiştir. Akan Bez Bebek, Yansıma, Melodram, Kurt Kanunu, Duruşma, Gönderilmemiş Mektuplar gibi filmlerde yer alarak kariyerine damga vurmuş, sadece popüler değil, Aynı zamanda içeriği ve sinematografisiyle öne çıkan yapımlarda tercih edilen bir oyuncu olmuştur. Yer aldığı filmler festivallere gitmiş, ödül almış filmler olarak dikkat çeker. Mehmet Akan, Türkan Şoray, Müjde Ar, Macit Koper, Yılmaz Zafer, Füsun Demirel, Tomris Oğuzalp, Yavuzer Çetinkaya, Güler Ökten, Hakan Balamir, Menderes Samancılar gibi usta oyuncularla bir araya gelerek sinema dünyasında unutulmaz işlere imza atmıştır. Oynadığı rollerin derinliği, film projelerinin kalitesi ve katıldığı festivallerde elde ettiği başarılarla Mehmet Akan Türk sinemasının önemli isimlerinden biri haline gelmiştir. Mehmet Akan sahne sanatlarındaki başarısını televizyon dünyasına da taşıyan bir sanatçıydı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında büyüleyen Keşanlı Ali Destanı, bin dokuz yüz doksan yedide duygusal dokunuş hikayeleriyle Elif Ana Ayşe Kız, bin dokuz yüz seksen dokuzda hayat dolu karakterleriyle Bizimkiler, bin dokuz yüz doksan üçte yaz sıcağında serinlik arayan Yazlıkçılar, aile bağlarının işlendiği Oğlum Adam Olacak, Yeter Anne, Yıldızların Altında, Tatlı Hayat, Bir İstanbul Masalı, Büyük Umutlar, Kurşun Yarası ve iki bin beş yılında sevgi dolu bir hikayeye hayat verdiği Aşk Oyunu dizilerinde unutulmaz performanslarıyla izleyicinin karşısına çıktı.
Halil Bey, oğlun geldi. Bayram değil, seyran değil diyorsundur şimdi. Doğru.
bin dokuz yüz seksen dokuzda başlayan ve on üç yıl süren eski dostu Umur Bugay'ın yazdığı, Yalçın Yelenci'nin yönettiği Türk televizyon tarihinin en önemli yapımlarından Bizimkiler dizisinde canlandırdığı emekli bando astsubayı, ihtiraslı apartman yöneticisi Sabri Bey karakteriyle bütün ülkece tanınır. Tanınır ancak Akan'ın dünyaya, hayata, toplumsal olaylara bakışı değişmez. on iki Eylül darbesi ve Sovyetlerin dağılışını izleyen pişmanlık yıllarında akıntıya kapılmaz, savrulmaz. doksanların ortasında kendisiyle yapılan bir röportajda Marksizmin diyalektik materyalizmin çöküşünü düşünmedim. Çünkü Marksizm ve diyalektik materyalizm toplumu çözümlerken bilim değerine sahiptir. Ben dünyada olan olayları hala diyalektik materyalizmle anlamaya çalışıyorum. Bir televizyon dizisi yaparken bile olaylara hala Marksist açıdan, diyalektik materyalist açıdan bakıyorum der. Sanatla ve tiyatroyla kurduğu ilişkide bu ideolojik sağlamlık ve tutarlılıkla örülmüştür Mehmet Akan'ın. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü vesilesiyle Amatör Tiyatrocular Çevresi adına iki bin beşte kaleme aldığı bildiride teknolojik gelişme insanları yalnızlaştırdı, evlerine kapattı. Artık büyük sermayenin elindeki medyanın tutsağıyız. Onun gizli ya da açık yönlendirmesiyle kararlar alıyor, yaşamımızı öyle sürdürüyoruz tespitini yapar. Ardındansa tiyatro ısrarını her şeye rağmen sürdürmek gerektiğini söyler. Para olmayabilir, teknik olanaklar olmayabilir. Bir park, bir meydan, bir hangar, bir derneğe ya da sendikaya ait herhangi bir mekan tiyatro yapmak için yeterli. Yeter ki insanlar bu amaçla bir araya gelsinler. Yeter ki insanlar sermayenin köleliğinden kurtulmayı istesinler. Akan metnini ne demiştik vaktiyle?
Her yer tiyatrodur ve tiyatroya amatörlük yakışır diyerek bitirir. Sanatı para kazanmanın değil, dünyayı değiştirme mücadelesine estetik katkı sunmanın bir yolu olarak gören devrimci bir sanatçının derdini en özlü biçimde anlatışıdır bu. Dostlar Tiyatrosu'nda Oyun Sonu adlı oyun provalarındayken midesindeki bir kütlenin alınması amacıyla ameliyat olmak üzere hastaneye kaldırılmıştır. Ameliyattan sonra kanama geçirerek dokuz Temmuz iki bin altı yılında altmış altı yaşında hayatını kaybetmiştir. Zincirlikuyu mezarlığına defnedilmiştir. Sanatçının adı doğum yeri olan Birecik'te bir caddeye ve kültür merkezine verilmiştir. Mehmet Akan Kültür Merkezi, Birecik'te her yıl çeşitli kültürel organizasyonlara ev sahipliği yapmaktadır. Mehmet Akan yaşamı boyunca sadece oyunculuk yetenekleriyle değil, aynı zamanda dünya görüşü, yaşam tarzı ve sanat pratikleriyle de bu topraklarda iz bırakan istisnai bir kişiliğe sahipti. Sanatının yanı sıra duruşuyla da ön plana çıkan Akan, tiyatro, sinema ve dizi projelerinde sergilediği başarılı performansla sanatseverlerin gönlünde taht kurmuştu. Mehmet Akan'ın yaşamındaki benzersizlik sadece sahne ve perde arkasındaki performanslarında değil, aynı zamanda günlük yaşamında sergilediği duruşuyla da kendini gösteriyordu. Dürüstlük, özgünlük ve sanatına olan derin bağlılıkla tanınan Akan, Türk sinemasının en önemli isimlerinden biri olarak hatırlanacak. Mehmet Akan'ın bu dünyadan göçmesi Türk sanat dünyasının kaybı olmuştur. Anısına saygıyla yaklaşıyor, onun mirası ve sanatıyla yaşamaya devam ediyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.